İşte burada kapsayıcılık.
Evet. Evet. Bu ne demek bu şimdi?
Benim, ya bu bir e, beden dili dediğimiz gibi hani çalışılarak yapılabilecek de bir şey. E, bu noktada bunun teknikleri de var ama bazen de akışına bırakırsınız, öyle gider. Tabii Sayın Cumhurbaşkanı çok tecrübeli. Özellikle uluslararası evet. arenada çok tecrübeli bir isim ve ben hakimiyeti kendi üzerime kuruyorum diyor. Yani burada iki elinin arasına alarak benim hakimiyetimin altındasın mesajını tüm aslında görenlere veriyor. Tabii burada Miçotakis de bunu biliyor mutlaka ki. O da sol elini Sayın Cumhurbaşkanı'nın e, dirseğine koyarak işte bir eşitliği sağlamaya çalışsa da tabii açı burada burayı görüyor.
Bileğini atmaya çalışıyor galiba. Neden güldünüz Ekrem Bey?
Yok, e, aslında Ferhat'ın anlattıkları, bunun ifade ettiklerine bir de tabii Miçotakis'in şanssızlığına gülüyorum. Kameralar bu tarafta. Dolayısıyla o el orada gözükmüyor. Ama burada...
İşte bu da bu da e, tekniktir. Yani Sayın Cumhurbaşkanı kameraların nerede olacağını o bir yan gözüyle bakmıştır mutlaka ki.
Eyvallah.
E, ve Miçotakis'i aslında burada biraz zor duruma düşürmüş.
Bu arada tabii esas baş...
Görüntü olarak konuşuyoruz tabii. Hani bu e, böyle bir mücadele, böyle bir savaş vermek değil, anlık gelişen bir şeydir.
Ama ben hani evet onu diyecektim.
Refleks, spontan.
Yani Erdoğan'ın doğal liderlik refleksi de bu.
Tabii.
Yani bu e, sonradan kazanılmış bir şey de değil aslında.
Tabii doğal, doğal hali bu.
Tabii.
Çok güçlü bir lider ve muhatabının elini yakalayınca kavruyor ve ondan sonra o gündemi kendisi belirliyor.